Kapatma maddesi yani öyle mi?
Unutma. Muharrem İnce. Sevgili Muharrem İnce. Ey Muharrem İnce. Sen diyorsun ki şimdi 16 Nisan'dan evet çıkarsa bu iktidar lokanta kapatır diyorsun ya.
Ama kapatmaz ki diyor belki.
Kapatır kapatmaz.
Çok ayıp olur diyor.
Fark etmez.
Belki
Bu fikrin mimarının kim olduğunu biliyor musun Sayın Hikmet Genç?
Kılıçdaroğlu değil mi?
Lokanta kapatma işinin. Lokanta kapatma işi bizzat Muharrem İnce'nin kendi projesi. İzleyelim.
Ha o.
Bakın işte sizin yaptığınız ayıp. Ya siz nasıl bir milletvekilsiniz? Ayıp. Merhaba demek suç mu? Hayır bakın
Seçim propagandası yapmak istediği kafenin sahibi bu isteğe karşı çıkınca sinirlendi, kafe sahibini tartakladı. Üstüne üstlük belediye ekiplerini göndererek işletmeye ceza kestirdi.
Siz ya kimsin ki sen böyle bir şey davranıyorsun?
Hayret bir şey ya. Sizin yaptığınız ayıptır. Böyle bir siyaset yapılmaz.
CHP Yalova Milletvekili Muharrem İnce seçim bölgesinde esnafı ziyaret ediyordu. Bir kafede müşterilere yönelik seçim çalışması yapmak istedi. Kafe sahibi ise işletmesine hiçbir siyasetçiyi almadığını söyleyerek İnce'yi kapıdan geri çevirdi.
Siz bu zamana kadar ne zaman geldiniz? Buraya müşteri olarak herkes geliyor. Nasıl işletme? Ya siz nasıl bir milletvekilsiniz? Ben sana bir esnafım. Esnafsan tamam. Ben buraya hiçbir partinin milletvekilini sokmadım.
Buna sinirlenen CHP'li İnce hakaret ederek işletme sahibinin üzerine yürüdü. Esnafı eliyle iten İnce bağırarak tartışmaya başladı. Bu sırada İnce'nin koruması da o anları telefonuyla kaydeden işletme sahibinin eşine müdahale etti.
Ya kimsin ki sen böyle bir şey davranıyorsun? Milletvekili olarak siz böyle mi konuşuyorsunuz?
Merhaba demek suç mu? Hayır bakın
Terbiyesizlik yapıyorsunuz ya, onu çekiyorum.
Yani.
Siz ya kimsin ki sen böyle bir şey davranıyorsun?
İşte kafeterya kapatma tehdidi.
Ve sonra?
İbrahim Güneş, haber müdürümüz İbrahim Güneş bunu buldu çıkarttı.